Değerli izleyenlerimiz, Ege Adaları söyleşimiz için Türk Tarih Kurumu Başkanı Sayın Profesör Doktor Refik Turan'la beraberiz. Sayın Hocam hoş geldiniz, şerefler verdiniz programımıza.
Hoş bulduk efendim.
Hocam dilerseniz Ege Adaları sorunu nasıl şekillendi sorusuyla başlayalım.
Aslında Ege Adaları'nın şekillenmesi Türklerin Ege ile tanışmasından itibaren. Çünkü aynı işte meşhur bir question de l'Est dedikleri, yani bu doğu sorunu Batılıların. Hani ne zaman başladı? İşte bin yetmiş bir Malazgirt diyoruz. Ege Adaları'nın bir sorun olarak Batı nazarında teşekkül etmesi de maalesef yani o tarihlerden, Malazgirt'ten on yıl sonra. on yıl sonra ne oldu? O zaman ortaya çıkan işte, işte Türk genç kumandanlarından birisi ki Bizans'a esir düşmüş, Bizans'ta hizmet görmüş Çaka Bey'in İzmir'i fethiyle başladı. Çaka Bey bin seksen birde İzmir'i fethetti ve o tarihten itibaren Ege'ye de açılan bir küçük donanma yaptı. Bazı adaları da İzmir'e bağladı. Hükmü altına aldı. Tabi adalar o zamanki Bizans'ın idi ve zaman içerisinde adalar pek çok gitgeller yaşandı. Tabi birinci Haçlı Seferi, arkasından işte Beylikler döneminde, bunları da yine rahmetle yad edelim. E, Aydınoğlu, Umur Bey özellikle Ege adalarına, yine Menteşeoğulları'nın Ege adalarına yönelik hükümranlık faaliyetleri oldu. Denizcilik faaliyetleri oldu. Hatta işte Türk Deniz Kuvvetleri'nin kuruluş tarihi de bin seksen bir'dir. Bu açıdan hani Çaka Bey'e indirdiler. Bu haklı bir görüştür. Biz İzmir'in kutlamasını da o yılın işte belli bir zaman Mart ayında yapıyoruz.
E, ve Ege Adaları meselesini de Türk Tarih Kurumu olarak çeşitli bilimsel e, programlar halinde de görüşüyoruz. Ve e, Osmanlı Devleti döneminde her Ege e, adasının alınışı adeta bir efsanedir. Yani işte Rodos, hani İstanköy mesela, işte Korfu. Yani burada dinleyicilerimle paylaşmak isterim. Yani e, şeyin bir e, Preveze Deniz Savaşı'ndan önce Korfu Adası kuşatması vardır. Kanuni Sultan Süleyman'ın. Korfu e, Ege Adası da değil, batıdadır biraz. E, ben Ege Adaları deyince hani Akdeniz adalarından ve Ege Adaları'nın hatırlatması açısından bunu da zikretmek istiyorum. Korfu Adası kuşatması sırasında belki ada düştü, düşecek. E, Kanuni'nin gördüğü, görüş mesafesinde üzücü bir hadise oluyor. Tabii savaş her zaman için yani üzücü hadiselere yol açabilir. Yani bir şarapnel parçası düşüyor, dört e, Türk askerini şehit ediyor. Ve o anda e, Büyük Sultan çok üzülüyor. Yani ve e, durun emri veriyor. Ve arkasından da bu sefer ve kuşatmayı e, sona erdirin emri veriyor. Ve gerekçesi de şu. Bu tabii bütün insana e, ve kendisine bağlı olanlara, hatta insan sevmeye yönelik muhteşem bir mesaj bağlılarına. Diyor ki böyle bir e, dört ada benim bir erim etmez diyor. Bir askerim etmez. Ben hani bir anda hani dört askerimi kaybetmekten çok üzüldüm diyor. Ve e, adanın fethini bir başka zamana bırakıyor. Gene fethediliyor. Yani Ege adalarında bu tür efsaneler vardır. Hani Rodos vardır, Semadirek vardır, Sakız vardır. Mesela e, bugün e, Cezayir tarihini Cezayirler Oruç Reis ve Barbaros Hayrettin'e dayandırarak inşa ediyorlar Dilara Hanım. Bunlar bir adalıdır. Yani Ege adalıdır. Yani Oruç Reis'in ta Tlemcen e, işte nehri yakınında bir e, şehadeti var. Yani adeta hani dünya tarihlerine geçmeye değer tarihi bir hadisedir. O bir adalıdır. Yani Egelidir. O bakımdan Ege adalarının böyle bir e, tarihi kaydı var bizde. Yani nereye giderseniz gidin, yani hatırası, gölgesi, kıymeti asla zihnimizden kaybolmaması gereken, kaybolmayacak değerdedir Ege adaları. Ama yani Osmanlı Devleti'nin işte gerileme dönemlerinde, yıkılış dönemlerinde de adalara biz birer birer veda etmek zorunda kaldık. Bunun e, temel sebebi de iki. Birisi adaları yani Müslüman Türk'le iskan edemedik.
Yani çünkü Bozkırlı adada yaşamak istemiyor yani temel sebep. İkincisi de Navarin'den başlayan hadiselerle Osmanlı donanması çökertildi. Büyük çapta yani zayıflatıldı. Yok edilmedi belki ama çökertildi. Batı'yla boy ölçüşemeyecek bir hale geldi. Ve Ege adalarını Osmanlı Devleti savunamadı. Ve e, bu çerçevede bin dokuz yüz on iki yani yani daha önce de başladı Girit hadisesiyle ama bin dokuz yüz on bir Trablusgarp, on iki Balkan savaşlarıyla adalarda elimizden çıkmaya başladı. Arkasından Birinci Dünya Savaşı, arkasından işte milli mücadele yıllarında da artık elden çıkmış olan adaları biz bir daha büyük kısmını geriye döndüremedik. Yani sadece işte Büyükada, işte Bozcaada, işte ta, Tavşan Adası, yani işte ve Gökçeada, onlar Çanakkale Boğazı'nın ağzında o adalar kaldı. Ve burada yalnız belirtmekte yarar görüyorum. Ege adaları da yani konu konu ayırmak lazım. Bir genel Ege adaları meselesi var. Bir İtalya ile yaşadığımız on iki adalar meselesi var. Bir de Ege adalarının şu andaki konumundan kaynaklanan on adaları mesnet teşkil edilerek iki, öncelikle Yunanistan ve Türkiye'yi ilgilendiren ana kararlar var, hayati kararlar var. Bunları ayrı ayrı bakmak lazım. Ee, ve sonuçta e, biz Lozan'da bir maddeyle Ege adalarının genel kısmı e, Yunanistan'a devredildi. Bir de yani o deminki o e, kategoriye şunu da ilave edebiliriz. E, statüsü anlaşmalarda belirtlenmemiş küçük adalar var. Bunlar ne Yunanistan'ın ne Türkiye'nin. Hani ara ara işte Kardak diyoruz ya, Kardak bir örnektir. Yani Yunanistan gidiyor oraya bayrak dikiyor. Dikmesi bir şey ifade etmez. Yani böyle kimseye, yani şimdi kimseye değil, yani belirlenmemiş yani böyle.
Kime ait hocam bu adalar? Kimseye ait değil.
Tabii tartışma oluyor yani aynı bayrağı biz de ne bileyim hani Mora yakınlarında böyle bir benzer bir adaya dikebiliriz yani. Hiçbir şey yani fiili durum.
Sadece bayrağımız orada dalgalanmış olur.
O orada yani alır atarlar. Tabii bu da iyi bir şey değil. Yani neticede koruyabilir, yani bayrak korunacaksa dikilmelidir. Yani bizim geleneklerimiz Yunanlılar gibi değil.
Kesinlikle hocam.
İşte Kardağ diktiler. O bayrak sökülüp atıldı yani. Bu da iyi bir şey değil. Yani Yunanistan için iyi bir şey olmadı. Bir de böyle bir statüsü belirlenmeyen adalar var. Türk Tarih Kurumu olarak bu konuyu da yürütüyoruz. Önemli bir konu.
Bu, burada on iki adalar tabii bin dokuz yüz on iki Balkan Harbi çıkınca tabii koruyacak konumda olmadığımız için İtalya'ya biz geçici olma kaydıyla geriden daha sonra savaştan sonra teslim edilmek üzere bıraktık. Ama teslim de almadık. Yani böyle sürüncemede kaldı. Tabii bin dokuz yüz kırk yediye kadar bir süren süreç var yani on iki adalar konusunda. Yani genel Ege adalarını biz Yunanistan'a işte Lozan içerisinde bıraktık. Lozan'da adaların e, hakimiyetinin Yunanistan'a verilmesi e, kararlaştırıldı. Türkiye bunu kabul etti ama bu e, işte bila kaydı şart değildir. Yani şartlı bir kabuldür. Bence çok önemli bir şartlı kabul. Ee, Yunanistan bu adaları askerleştiremez, silahlandıramazdı. Yani askeri ve e, güvenlik açısından askerden arındırılmış olması şartıyla verilmiştir. Aslında şu anda Yunanistan e, adaların pek çoğunu e, silah e, konuşlandırmış, asker konuşlandırmıştır ve bu maddeleri çiğnemiştir. Yani Lozan'ın sadece bu adalar konusu e, münakışalıdır diyebiliriz. Yani e, bir e, uluslararası hukuk açısından e, konu incelenmeye değer bir vaziyete gelmiştir.
Peki hocam, şu anda adalardaki en büyük sorun olan kıta sahanlığından bahsedersek neler söylemek istersiniz?
Şimdi adalar sebebiyle şu anda belki Türkiye'yi de Yunanistan'da ilgilendiren en büyük sorun kıta sahanlığıdır, doğru. Kıta sahanlığının özü de şu. Yani e, dünyada yani bu kıta sahanlığı sonucu so, e, hususu çeşitli deniz alanlarında uygulanıyor, yer yerde tartışılıyor. Yani kıta sahanlığı işte altı kilometreden on ikiye hatta iki yüz kilometreye kadar yani açık denizlerde böyle bir denizlerin paylaşımı bu. Yani böyle bazı denize açılan ülkelerin denizlerde de mülkiyetinin olması hali. Burada da Yunanistan e, e, adaları tam bir ana e, kara parçasıymış hükmü vererek on iki kilometreye çıkarmak istedi. Hatta hatta fiili durum yaparak da yani tek taraflı yarım ağız çıkardılar da ama Türkiye derhal yani buna şöyle cevap verdi. E, bunu savaş sebebi sayarım.
Çünkü yüzde sekseni yani Ege'nin mülkiyeti neredeyse Yunanistan'a ait oluyor. İzinle geçmek konumuna geliyorsunuz. Buna tabii bütün devletler de rıza göstermiyor. Yani özel statülü denizler konumunda yer alması gerekiyor Ege. Ege'nin Türkiye altı kilometre sabitledi kendisi açısından. Şimdilik altı kilometre devam ediyor yani ama Yunanistan'ın bu hedefi, projesi ortadan kalkmış değil. Belki ilk fırsatta yapmak isteyecek. Ama hani bu konuda Türkiye'de yalnız değil. Yani onu da belirtmekte yarar görüyorum. Başta Rusya olmak üzere gene Ege'yi kullanan, boğazları kullanan ve dünya denizlerine açılan pek çok ülkede buna çok razı değil. Yani on iki mile. Yani on iki milin çıkması çok zor görünüyor ama Türkiye'nin de müteyakkız olması gerekiyor. Tabii bu bunun işte e, hava hatları var. Yani fır hattı deniyor. Yani uçakların aynı sadece kıta sahanlığıyla kalmıyor. Yani hava da paylaşılıyor yani bu çerçevede. Yani düşünün bir zemin ada ama kıta sahanlığı, fır hattı yani böyle değişip gidiyor. Ege'de de e, bazı işte enerji yataklarının olduğuna dair emareler de ortaya çıktı. Yani bir altında yatan da o. Ama birinci planda denizlerin hem ticari gemilere hem askeri gemilere açık olması hali. Türkiye'nin güvenliği ve hükümranlığıyla alakalı konu. Yani işte, tabii Türkiye bu konuda şimdilik bir başarı sağlamış görünüyor. Yunanistan'ın o Lozan'a uymamış halini herhalde günün birinde masaya da taşıyacak Türkiye. Yani hep böyle gitmeyecek. Kıta sahanlığı konusunda kararlılığını gösterecek, belki sabitleyecek. Gelecek zamanda hani denizlerin paylaşımı, enerji yani devletleri, siyasi güçleri bir yerden alıp bir yere götürüyor. Adaların belki ekonomik değeri o kadar ön planda yer almıyor. Ama jeopolitik değeri hala daha geçmişte olduğu gibi kendisini koruyor. Yani Türkiye'nin işte İzmir'in güvenliği, Çanakkale'nin güvenliği, Muğla'nın güvenliği o Ege adalarının işte en azından o Lozan'da olduğu statüde kalmasına ve kıta sahanlığının genişlememesine bağlı. Yani bunu da paylaşmakta, altını çizmekte yarar var.
Sizce Ege Adaları sorununun çözüm önerileri neler olmalı?
Çözüm önerili birincisi Türkiye güçlü olacak. Yani kendi işini kendisi görecek vaziyette olacak. Çok şükür bu konuda yani büyük mesafe aldı. Yani askeri güvenlik noktasında caydırıcı bir kesimde olacak. Ve ikincisi Yunanistan'a hani bu haksız teşebbüslerinden Yunanistan'ı vazgeçirtecek veya hani hukuk çizgisine çektirecek. Tabii bunu tek başına yapamasa bile diğer dünya devletleriyle yapacak. Üçüncüsü Dilara Hanım, yani konuşmaktır. Yani bu siyasetin dili, diplomasinin dili vardır ayrı ayrı. Oturup konuşacaksınız. Bunun tersi de mümkün. Yani Ege Adaları, bizatihi Ege konusunda Türkiye, Yunanistan her zaman işbirliği de yapabilir. Yani hep böyle kavga, savaş teşebbüsü, tehlikede demek değildir. Yani yani ortak ticari yatırımlar, ortak ticari teşebbüsler. Bakarsınız ona da dönüşebilir. Yani diplomasinin dili buna açıktır her zaman için. Onu da yani işte kafanın bir köşesinde tutarak, yani işte Harp ve Sulh, yani öyle bir eser vardı yani biliyorsunuz. Yani yan yanadır. Yani hayat sadece savaştan ibaret değil. Hatta çoğunlukla barıştır. Yani savaş da zaten barışı temin etmek içindir. Yani Ege'de bu mümkündür yani eninde sonunda. Yani Yunanistan şimdilik dinlemiyor ama yani Türkiye'yi de daha çok dinleyer bir vaziyete gelecektir. Yani gelmese bile getirilmesi için gereken yapılmalı. Barış dilini de yani kenarda tutmalı. Gerektiğinde onu devreye sokmalı. Üçüncü bir nokta.
Siyasette ve politikada bile en güzel dil sevgi değil mi hocam?
Gayet tabii yani onu da. Ama önce gücünüzü de göstereceksiniz. Güç burada, barış dili de burada.
Çok güzel bir sohbet oldu hocam. Çok teşekkür ediyoruz bir kez daha.
Ben teşekkür ederim.
Sevgili izleyenlerimiz, bugünkü Ege Adaları söyleşimizin de değerli hocamla sonuna geldik. Görüşmek dileğiyle, tarihle kalın.